Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Ben Çılgın Monster. Şimdi şuradan abi 10K yüklememiz var. Şuradan güzel bir satın alma yapalım. Oyunumuza akış verelim. Kasayı ve şansı ikiye bölelim. 5000'lik bir alımla oyunumuza akış verdik. Bana bol şanslar olsun. Sizlere de iyi seyirler. Oynadığım güvenilir yerler yorumlar kısmında dostlar. Hadi bakalım üzüm. Karpuz, doğru yere çarpan aramaya geldik abi. Doğru yere 1000x aramaya geldik. Hadi bakalım çarpan da koy, yeşil muz da bulduk. Mor da geldi, 1000x oturdu, işte bu. İşte bu. 1070 çarpan 146,5 katı. 1070 çarpan 1070 çarpan 1070 çarpan oyuna başlar başlamaz. Abi Max Win bulduk lan. Max Win bulduk lan. Sana geliyorum be. Sana geliyorum be. İşte bu be. Morlara bulduğumuz 1000x'ler bize Max Win getirdi. Dostlar bu kanaldayım. Oynadığım yerleri yorumlara bırakıyorum. Oradan gönül rahatlığıyla giriş yapıp göz gezdirip oyunlarınızı oynayabilirsiniz. İlk spinden, ilk satın almadan 157K koyduk. 157K koyduk. Hadi bakalım. Şimdi gelsin bakalım abi. Bu yolun sonu bugün 600 bin, 700 bin olabilir mi? Buradan sağlam bir vurgun alabilir miyiz? Son spin. Süpersin be balım. Süpersin be balım. Süpersin be balım. İşte akıyor abi oyun. Akıyor abi oyun. Abi açık oyun akar her zaman için. 158K. Tertemiz, kılçıksız tarafından gelsin. Abi 5'te keramet var. Bir 5000 daha yapacağım. Hadi Bonanza. Mükemmel bir ödeme aldık. Mükemmel ötesi bir ödeme aldık. Ver muzu. Ver muzu. Çarpan. İki yeşil aradan. Lan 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 lan. Bir tane mor çarpan. 25 çarpanımız var. Olur. Olur balım, olur. Olur. Bonanza nasıl alınır, nasıl vurgun vurulur bakalım abi. Erik. Erik. Şans abi. Tamamen şans. Tabii ki tamamen şans bu dostum. Hadi bakalım. Mükemmel aldık. Hadi balım. İndir bakalım. İndir bakalım. 50 çarpanımız var. 50 çarpanımız var. Çek garaja gelsin. Çek garaja gelsin. Yeşiller sınır. Tamam. Erik doldur. Çarpan doldur. Olur. Olur. Olur balım olur. Olur. Olur balım olur. Şimdi mor iner mi? Dostlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle abi rahatladık ya. Kendimize geldik. 1000x yine kaçtı. Ananı babanı 1000x yine attı. 1000x yine attı şurada. Ne diyelim abi? Şimdi buradan bir tık arttıralım bahisi. Bir tık arttıralım, üzerine gidelim oyunun. Hadi bakalım.
Oyun mükemmel ödedi abi. Dediğim gibi arkadaşlar totemlerimiz var abi bizim. Totemlerimiz var. İnce dokunuşlarımız var. İnce bir dokunuşla kılçıksız indirdik. Kılçıksız. Kılçıksız tarafından indirdik. Şöyle bir yorumlara gelin bakalım abi. Çılgın Monster bu kanalda 7 kalp. 7 kalp. Son 2. Erik. Karpuzu bulduk. Ne gelecek? Son spin. Burayı boş yaptı oyun. Arkadaşlar hemen şu toteme geçeceğim. Hemen şu toteme geçeceğim. Şuradan. Şuradan. 156.5'tan şöyle bir 20 tane alacağım. 4 şeker atarsa atar, atmazsa oyunu şöyle farmlamış olalım. Arkasına satın alma yapacağım. Çünkü oyundan büyük bir vurgun aldık. Oyundan büyük bir vurgun aldık. Ne yapacağız abi? Farm iyi gelir oyuna. 3 şeker var. Bir şeker daha çakar mı? Çakmadı. Kalpler. Kalpleri döşe lan 3 şeker be. 3 şeker gördük 2 tane. Oyuna girebilir miyiz? 4 şeker arıyoruz abi. Hadi bakalım balım. Hadi bakalım balım. Şimdi erik. Ne gelecek? Ne gelecek derken şuradan 10 tane daha alalım. Arkasına bahis yapalım abi. Elmalar. Yeşil. Yeşil sınır. Dostlar anlatın bakalım abi, şöyle bir yorumlara gelin bakalım bir. Neler var, neler yapıyorsunuz? Tatiliniz nasıl geçiyor? Umarım iyisinizdir. Şöyle abi güzel bir vurgun alınca rahatladık, kendimize geldik. Şimdi buradan 500-600 alabilir miyiz? Bakın buradan bu toteme ilerleyeceğim. Yürüyeceğim abi bakın buradan. Şimdi abi ne yapalım? Şuradan 9000'i bir koyalım. Gönderelim gelsin. Farmdan sonra 9000. Hadi bakalım buradan da bir 150-160 yazarsa bize güzel olur. 50 çarpan. Abi süpersin. Ver çarpanımızı. Koy işte. Olur bak burası erik merik doldurursan olur bak. Yeşil meşil doldur şurayı balım ya. Büyük bir çarpanla taçlandırabilirdin burayı. Büyük bir çarpanla taçlandırabilirdin. Çok güzel bir kat yakaladık çünkü. Son 4. Son 2. Karpuz. Maviler artı 5 çarpan. Gelmedi. Gelmedi. Son spin. Üzüm var. 50 çarpan. Abi burayı fena zararla kapattık. Burayı eksiyle yazdık. Eksi yazdık buraya. Şimdi abi 7000'le bir oyunumuza tekrardan akış verelim. Gönderelim gelsin.
Büyük şans aramaya geldik abi. Büyük şans. Büyük vurgun. Hadi bakalım. Şans kovalıyoruz. Şans yolunda. Slot tamamen şans arkadaşlar. Gerçekten tamamen şans. Yani nereden bilebilirdik 5K atacağız abi. İlk spinden bize 1000x'i morları patlatacak. Bizi böyle hop havaya uçuracak. Yani kısa günün karı gerçekten. Mükemmel bir kar hem de. Son 3. Karpuz. Bu arada konuşurken de kasamız da eriyor abi ufak ufak. Spinimiz de bitiyor. Maviler sınır. 1000 TL mi aldık buradan daha? 1000 TL almışık. Son 1. Son spin. Şimdi buradan tekrardan farm atacağım. Buradan tekrardan farm atacağım. Oynat bakalım. Şöyle. Şuradan ver bakalım 20 tane. 4 şeker gelirse girelim. 4 şeker atar mı? Kalpler malpler sınır. Haydi Bonanza. Ne içeceksin gari sen, bakar mısın 4 şekeri? Oyunda atıyorsun. Burada da atabilirsin. Bak buradan çok dönmüşlüğümüz var. Çok da pis alacağımız var abi senden. Aldık yani. Hadi bakalım. Kalpler malpler olur mu? Şimdi şöyle beti değiştirelim. 150'den bir 20 tane alalım. Arkasına satın alma yapacağız. Arkasına satın alma yapacağız. Güzel bir satın alma yapacağım hem de. Hadi bakalım biraz oyun yorulsun. Semboller istediğimiz kıvama gelsin. Maviler sınır. Açsın abi şöyle sembol açsın bakalım. Elma. Yeşil 7'de kaldı. Şekerler sınır. Hadi balım. Hadi balım olmadı. Olmadı abi. Farmdan şansımız yok demek ki. Şimdi buradan bir 10.000 alacağım. 10.000 alacağım. Gönder gelsin bakalım. Gönder gelsin bakalım. Hadi bakalım Bonanza. Buradan bize 200k yazar mısın? 100 çarpanı resmen sıraladı abi. 25-25 diye bölmüş göndermiş çarpanları ama sembol yok. Hadi balım. O çarpanlar buraya yakışır işte. O çarpanlar buraya yakışır. Çakamadık. Yakamadık o çarpanları. Kalpler sınır. Karpuz. Mor. Çok güzel mor oturdu. Çarpan 100 çarpanımız var. Devamı gelir mi? Muzlar oturdu. 108 katı. 108 katı. 128 katı. Sana geliyorum Bonanza. Sana geliyorum Bonanza. Güzel. 12.900 TL kılçıksız aldık. Devam. Son spin.
Burada fena değil abi. Zarar yazmadık. Şimdi şansımı 7.5'tan arayacağım. Hadi bakalım. 7.5 bin. Şöyle bir bahis yapalım. 7.5'luk. Şimdi bakalım ne yazacak. Lan oyun açıkken şuradan bir vurgun alalım diyoruz abi ya. Oyun açık gelmişken şöyle bir bakar mısın 140 çarpan. Morlar 7. Karpuz. Maviler. Şimdi balım. Doldur balım. Doldur bakalım balım. Balım çarpan. Büyütür müsün? Büyütür müsün çarpanlı lan? Lan erik de geldi. Üzüm de geliyor lan. Lan yeşil de gelebilir. Koy lan şuraya lan. Ananı, babanı, yolunu, derdini, dermanını ya. Abi bir çarpan atsa var ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm diyeceğiz. Son spin. Zarar yazdık abi. Burada da zarar yazdık. 6000'lik bir bahiste devam. Nerede duracağız onu da bilmiyorum. Nerede duracağız onu da bilmiyorum. Abi şansı aramaya devam. Karpuz. Artı 5. 4 şekerli. 900 TL aldık abi. Yatını da aldık, katını da aldık. 4 şekerin. Abi işte 120 çarpan morlar sınırda kaldı bu kez. Bu kez morlar sınırda kaldı. Bu kez morlar sınırda kaldı. Devam. Tamam güzel. Güzel. Çarpanı büyüt. Büyütemedik. Çarpanı büyütemedik. 100 çarpanı çaktı. 100 çarpanı çaktı. Devamı yok. 100 çarpanı çaktık ama devamını bulamadık. Ne gelecek? Üzüm güzel patladı bak. Erik çarpanı büyütürse olur, bazı şeyler olmadı. 3200. Hadi be balım be. Hadi be balım be. Güzelsin. Güzelsin be balım be. Devamı olur mu be? 1000x'i kaçırdık. Ananı yolunu 1000x'i kaçırdık ya. Abi bir tane daha 5 yapalım şuradan. 5 yapalım. Hadi bakalım. Şuradan bir 5 aldık.
Maviler. Güzel. Ekrana ne gelecek? Abi şeker attın. Şeker atma balım be. Şimdi erik. Ananı yolunu senin ya. Lan 70 çarpanı da kaçırdık. Son bir. Burayı boş yaparsa çılgın şeyler yapabilirim abi. Burayı boş yaparsa çılgın bir şey yapabilirim abi. Şöyle 12.500 küsuratlı bir bahis alacağım. Arkama yaslanacağım. Arkadaşlar bu kanaldayım. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım. Eseceğiz lan. Eseceğiz be. Eseceğiz be. Hadi bakalım. Güzel bir bahisle. Bakalım neler yapacağız. Bonanza. Böyle giderse patates kombinnoşk olacağız abi. Karpuz. Erik. Çarpanı büyüt de gel. O çarpanı 25 atacağına şöyle bir oraya 100 çarpan daha indirsen kafiydi bak. Tamam balım. Hadi be balım. Karpuz. Son 2. Ya senin gelmişin geçmişin yok. 1000x'i yine kaçırdık lan. Lan 1000x yine kaçtı be. 1000x'i kaçırdık. Karpuzu bulduk. Çarpan ver. Elmayı ver. Çarpanı ver. Arkadaşlar son bahisimi yapacağım. Son bahisimi yapacağım. Şöyle son bahis abi. 22.500 ver. 100.000. Kalsın bakalım abi. Hadi bakalım. Bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Gönder. Gönder balım, gönder. Gönder bakalım. Artı 5 çarpan. Ver artı 5'i. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Burada artı 5 bize lazım abi. Şimdi burada artı 5 bize lazım. 1890 TL aldık. Artı 5'i doldurmamız lazım. 1000x'leri çakmamız lazım. Oy ekrana bak ya. Oy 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 şuna bak. Karpuz tamam. Çarpan. 2785 aldık. Erik. Erikler, üzümler sınır. 4800 aldık abi. Son 6 artı 5 olur. Uzatmalardan mı geleceğiz abi? Uzatmalardan 1000x'e mi gideceğiz? Şuralarda 1000x mi arıyoruz abi? Bak 1000x bulabilir miyiz? Lan 70 çarpan yakala be. Yakala şu karpuzu be. Yakala şu karpuzu. 7 karpuz var. 7330 TL aldık. Abi işte 125 çarpanı kaçırdık. Karpuz. Ya yakalasana şu 1000x'i be. Lan yakalasana be. Yakalasana şu 1000x'i be.
Artı 5. Artı 5'imiz yine var. Erik. Doldur balım. Doldur balım çarpanlarımızı. Olur. 110 katı. 50 çarpan. 13.300 TL aldık. Yine morlar. Yine morlar. 1000x gelir mi lan? Çak lan 1000x'imizi lan. Lan çak şuraya 1000x lan, artı 5 verdi. Abi oyun baga mı girdi? Bu kadar artı 5 bir spinde var mı ya? 25.000 aldık. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. 100 çarpanı yakala. Yine artı 5. Oyun baga girdi. Oyun baga girdi. Artı 5. Artı 5 dünyası. Artı 5 dünyası tamam. Bir artı 5 daha gelirse gerçekten iyi demem bonanza sana bak. Bir artı 5 daha bulduk. Bir artı 5 daha bulduk. Bitmeyen bonanza yapmışlar. Bitmeyen bonanza yapmışlar abi. 29.700 TL. Bitmeyen bonanza. Bitmeyen spinlerle hadi bakalım. Geliyor mu gelmekte olan? 25 çarpan attı. Yine iki şeker var. At lan bir şeker daha. At lan bir şeker daha. Ay. 123 katı. 50 çarpan. 35.968 TL. Abi ben bu kadar artı 5'i bir arada görmedim. Böyle bir satın almada bu kadar artı 5. Abi efsane ya, 40.000 güzel. Ver. Ver bakalım. Bitmeyen bonanza. Bitmeyen bonanza yapmışlar. Abi yakala. Boş geçme bak. Güzel. 75 çarpan var. Olur. Olur balım olur. 42.200 TL. Devam. 7 mor. Çak lan 1000x'e. Artı 5. Allah'ım inanmıyorum. Allah'ım inanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Arkadaşlar bu bir şaka mı ya? Ha nerede? Kameralar nerede abi? Kameralar nerede? Bu bir şaka mı ya? Abi bitmeyen oyun yapmışlar. Bitmeyen oyun yapmışlar. Abi oyun bug'a girmiş. Resmen bug'da oyun. Şeker dünyası. Şeker dünyası. Böyle bir şey yok abi. Bu kaçıncı? Altıncı mı? Beşinci mi? Artı 5'i yakaladık. Sayamadım çünkü. Sayamadım. Hadi bakalım balım. Çok güzel artı 5'ler yakaladık. Hadi balım. Şimdi ödeme zamanı artık. İki şeker yine var. Abi yine artı 5. Yine artı 5. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok ya. Lan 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 neler oluyor Bonanza? Hayatımda ilk defa başıma bu kadar artı 5 geliyor abi. Bu kadar şeker geliyor. Çok şeker gördük ama bu kadarını görmedik. Hadi bakalım. Oyun bug'da. Oyun bug'a girmiş. Ver lan muzu. Ver lan muzu 120 çarpan. 50.000.
Çok güzel, devam. 8 spin vardı abi. 100 çarpanı bulduk. 100 çarpanı bulduk, devam. Ödeme geliyor abi. Ödeme geliyor. 53.400 oldu. Mükemmel. Tamam. Şimdi balım. Karpuzu da bulduk. Erik iner mi? Olsun. Sıkıntı değil abi. 25 çarpan. O da lazım. O da lazım. Abi bitmeyen bonanzamız var. Bitmeyen bonanzamız var. Ödüyor abi. Ödüyor abi. Son 5. Son 4. Son 3. Hadi balım. Abi oyun bug'daydı bakın. Oyun bug'a girmişti. Artı 5, artı 5, artı 5. Bitmeyen spinlerden. Bitmeyen spinlerden son spin. Benim oyunum burada biter abi. Benim oyunum burada biter. Gerçekten benim oyunum burada biter. Benim artık kalbim dayanamaz oldu. Gideceğim, çekimimi vereceğim arkadaşlar. Bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Oynadığım yerler yorumlar kısmında. Bildirimler açık kalsın dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.